Herkese merhabalar, ben Nursel, kanalıma hoş geldiniz. Pandemi döneminde en çok vakit geçirdiğimiz odamız hangisi? Tabii ki mutfağımız. Biz de bugün mutfakta biraz hem rustik hava katacak hem bohem hava katacak bir ahşap terek ve bank yapacağız. Bunun kit halinde siz ulaşabileceksiniz ama ben bugün bunun yapım aşamasını paylaşacağım sizle. Kaan Tasarım'la birlikte WOOD-MOOD Kendin Yap proje serilerinin ilk kiti bu. Burada hem monteleme aşamalarını paylaşmış olacağım hem de bu projeyi nasıl oluşturduk onu göstermiş olacağım. Fazla da lafı uzatmayalım. Hadi bakalım projenin yapım aşamasına geçelim. Kargodan gelen ahşap çam çıtalarımızı bu şekilde açıyorum. Tekrar belirtmek isterim. Size bunlar hazır, vidalanmaya hazır şekilde gelecek. Ben sadece burada ham haliyle yapılmış olsa nasıl yapılıyor onu göstermek istemiştim. Ama kurulumu ilerleyen bölümlerde göreceğiz zaten. Eğer ham halinde bir çıta almışsanız öncelikle şöyle bir tozunu almanız gerekiyor vernik yapmadan önce. Şimdi ben burada vernikleme yaptım. Ham haliyle de kullanabilirsiniz siz tabii ki. Ben burada böyle açık birazcık daha doğal bir tona yakın bir renk olduğu için Aqua Cool'un burma rengi ahşap koruyucu verniğini kullandım. Eğer biraz daha koyu olmasını istiyorsanız ikinci katta çekebilirsiniz. Ben bir pamuklu bez yardımıyla yaptım. Şurada dikkat edeceğiniz üzere sağa sola yapılsa bile son olarak böyle dalgalı kalmaması için sıyırma şekliyle baştan sona doğru tek hamleyle bitirmek gerekiyor vernikleme işlemini. Fırçayla da sürülebilir ama en güzeli pamuklu bir bez yardımıyla bunu uygulamak. Şöyle verniğe batırıp uyguluyoruz. Başka bir şey yok. Sadece dikkat <laughs> edeceğimiz bir şey var. Eldiven kullanın çünkü elleriniz yapış yapış olabilir. Burada ham haliyle verniklenmiş halini görüyorsunuz. Evet, soldaki Ham hali, sağdaki ise verniklenmiş hali. Birkaç saat sonra kuruduktan sonra artık işlemlere geçebiliriz. Ben dediğim gibi kendim tasarımını oluşturmuş oldum. Böyle biraz kıvrımlı, biraz böyle daha rustik bir görüntü elde etmek için bir desen oluşturdum. Bu desen iki yandaki tereğin yanında bulunan taşıyıcı şekilde olacak olan çıtalara uygulamış olduk. Her iki tarafa, sağa sola da aynı deseni uyguladım. Ben burada dekupaj testere yardımıyla bunları kesme yapacağım. Ve yine belirtmek istiyorum, bunlar size kesilmiş hazır şekilde gelmiş olacak eğer kit almış olursanız. Dekupaj testere hakkında biraz bilgi vermek isterim. Evde eğer siz de böyle ahşap ürünleriyle ilgili yeni şeyler yapmayı düşkünseniz ve seviyorsanız ben çok tavsiye ederim. Çünkü gerçekten işinizi çok kolaylaştırıyor. Kıvrımlı kesimler olsun, böyle kalın kesecek yerleri çok rahatlıkla kesebiliyorsunuz dekupaj testereyle. Farklı farklı markaların farklı fiyatları var. Siz tercihinizi yapabilirsiniz. Gördüğümüz üzere kıvrımlar dediğim yerler bu şekildeydi. Buraları önce dekupaj testere yardımıyla kestim. Daha sonra da E yardımıyla ve zımpara yardımıyla bu kestiğim yerleri düzeltme işlemini yaptım. Kesme işlemini tamamladım. Şimdi E yardımıyla düzeltmeye geçtim. İki tür E kullandım ben burada. Büyük olan bir tarafı düz, ikinci tarafı bombeli olan bir E. Diğer ise böyle küçük kıvrımları daha iyi zımparalayabilmek adına ince uzun silindir şeklinde bir E kullandım. Bu tür motifli, desenli şeyleri ben çok seviyorum. Bunu sadece terekte değil, raflarda da kullanılabilir. Böyle bir sehpa yapılacak zaman sehpanın ayak kısımlarında da kullanılabilir. Çok hoş gözüküyor bence. Ve en son işlem olarak şöyle ince bir zımpara yardımıyla kenar kısımlarının her tarafını şöyle bir zımparayla geçiyoruz.
Çıtanın alt ve üst kısımlarının köşelerinin biraz daha kıvrımlı olması daha hoş görüneceğini düşündüğüm için oralara biraz kıvrım verdim. Şimdi geldi artık kuruluma. Bildiğimiz üzere tereğimizin 70'e 80 boyutları var. Yani 80 santim uzunluğunda yüksekliği, 70 santim de eninde bir terek olmuş oldu bu. Şimdi iki tane az önce desen verdiğimiz 80 santimlik 15 santim enindeki çıtaları yanlara koyuyorum. Bir yanlardan böyle bir şeyle destekleyebiliriz montaj yapmadan önce. Ama bir kez daha belirtmekte fayda var. Siz kit şeklinde aldığınızda buralar delinmiş şekilde vidaları nereden yerleştireceğiniz belli olmuş şekilde gelmiş olacak. Şimdi ben ölçülerimi şöyle ayarladım. İki raf arasını 25'er santim aralığında kullandım. En büyük, yani en alttaki rafı en büyük olarak kullandım. Yani en alttaki rafımızın eni 15 santim olacak. Diğer raflarımız ise 12'şer santimlik şekilde olmuş olacak. Ona göre nereden yerleştireceğimi belirlemiş oldum ve işaretledim. Sonrasında çıtalarda vidalama yapmadan önce mutlaka matkapla delmek gerekiyor. Yoksa şey yapıyor, çatlıyor. Çatlamaması için küçük, mesela çok kalın bir matkap ucuyla değil ama ince bir matkap ucuyla nerelerden vidalama yapacağımızı belirtmekte fayda var. Hem rafların yerlerini belirtmiş olduk hem de o rafların ön kısımlarına böyle bar şeklinde gelecek 1'e 2 santimlik ve 1'e 3 santimlik çıtaların yerlerini de birer vida şeklinde ayarlamış olduk. Az önce demiştik en alttaki rafımız 15 santimlik, üsttekiler 12'şer santimlik olacaktı. En alttaki rafın önündeki bar 1'e 3 santimlik çıta, diğerleri ise 1'e 2 santimlik çıta olarak ayarlamış oldum. Şimdi montaj esnasında dik olarak montaj yapmak çok daha rahat olmuş oluyor. Bu şekilde raflarımızı yerleştiriyoruz ve vidalıyoruz. Benim şarjlı vidalama setim vardı ama normal tornavida ile de tabii ki de rahatlıkla yapılabilir. Ama az önce dekupaj testereden bahsetmiştim ya, eğer evde kendin yap işlerine çok düşkün olmaya başladıysanız hem şarjlı vidalama yapan hem matkap olarak kullanabileceğiniz iki ucu da, yani çıkartarak iki ucunda kullanabileceğiniz bir alet mutlaka alın derim. Ben çok memnunum. Bu şekilde vidalamalarımızı tamamladık. Diğer tarafını da çevirip aynı işlemi de o tarafta yapıyoruz. Çıtaların birini belirtmeyi unutmuşum. 12 santimlik olan çıtalardan biri de duvara böyle askılarını takacağımız yere gelecek şekilde yerleştirmiş oluyoruz en alt kısımda. Biraz sonra oraya göreceğiz. Punch ucuyla delikler açıp kulpları oraya, askı kulplarını oraya takmış oldum. Bu şekilde bunu da belirtmek istedim.
Sıra artık askılar için askı kulplarını takmaya geldim. 70 santim enindeydi. 10'ar santim aralarla kulpları yerleştirmeye karar verdim. Burada normalde matkapların ucu 10'ar milimlik de olabiliyor ama bazen daha geniş gerekebiliyor. Onun için punch uçları var. O daha böyle 12 milimlik, 15 milimlik şeklinde, tabii ki daha büyük rakamlarda da var. Benim burada kulplarımın, askı kulplarımın 12 milimlik delik olması gerekiyordu. O yüzden 12 milimlik punch ucunu kullandım. Delikler açtım. Tamamen açmadım. Arkaya tam delik açmadım. Onu da belirteyim. Kulpun gireceği kadar delikler açtım ve oraya yerleştirmiş oldum. Tamamen yerleşiyor ve bunları daha sonra tam yerleştirecek zaman bu şekilde olmuş olacak. Tutkal sürerek oraya o şekilde yapıştırıyoruz. Böylelikle daha sabit ve daha sağlam olmuş oluyor. Artık tereğimiz hazır. Duvara monte ederken alt, yani bu az önceki o kulpların, askı kulplarının olduğu yerin tam köşelerinden, üst köşelerinden hatta gözükmüyor bile. Oradan iki tane büyük vida yardımıyla direkt duvara vidaladım. Bir de ikinci rafta L demir yardımıyla, L demiri biliyorsunuz bir tarafı duvara geliyor, bir tarafı rafa geliyor vidaların. Oradan duvara yine vidalamış oldum. Böylelikle 4 tane vidayla duvara sabitlemiş olduk. Sıra geldi bankımıza. Bildiğimiz üzere 30 milimlik 20'ye 80 ölçüde çam çıtamız vardı. Bu bankın üstünü bunu direkt kullanacağız. 10 milimlik 10 santim enindeki çıtalardan ise 4 adet 25 santim uzunluğunda ayak kesmiş oldum. Ve yine 10 santim uzunluğunda 2 tane orta çıta kesiyorum. Bu iki ayağın arasına gelecek. Buralara vidalama yapmış olacağız. Ve yine 1'e 2 santimlik olan çıtadan da araya gelecek olan kısma 2 tane 10 santimlik çıta kesmiş olduk. Tekrar hatırlatalım. Vidalama yapmadan önce matkapla delme yapıyoruz ki çatlama olmasın diye. Ayakları bu şekilde ayarlıyorum. Daha sonrasında ölçüleri alıp matkap ucuyla önce delme yapacağım. Sonrasında da vidalama işlemini yapmış olacağız.
Vidalama yapmadan önce mutlaka vidanın uzunluğuna bakın. Çıtadan böyle aynı uzunlukta olmasın. O zaman bir sağlamlığı olmuyor. En azından böyle bir santim kadar içeriye gidecek şekilde uzun olması gerekiyor. Kenar kısımları 2,5 santim, iç kısımdan ise 6 santim olacak şekilde ayakları sabitledim. İki ucuna tutkal sürdüğüm çıtayı da ayak aralarına yerleştirmiş oldum. Ve bankımız da artık hazır. Aynı bankı daha önce kızımın odasına da masası için sıra şeklinde yapmıştım. Tavsiye ederim. Çocuk odasında da kullanılabilir. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Mutfağın havası tamamen değişti diyebilirim. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Bu yaptığımız terek ve bankı çocuk odasında Montessori kitaplık ve çalışma masasında yine bank olarak kullanabilirsiniz. Ben daha önce aynı ölçülerde kızıma bank olarak kullanmıştım. Çocukların oturma boyutunda çok güzel bir bank olmuş oluyor. Hem de oranın havasını da değiştirmiş oluyor. Aklınızda olsun derim. Ve yine belirtmek isterim. Eğer aklınızda farklı fikirler, farklı kit fikirleri varsa aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.